Merhaba canı güzelliklerim, hoş geldiniz. Ben de size bu güzellikle geldim. Bakın yine çok mu tatlı bir bebek yeleğimiz var ve ben ördüm. Şimdi de sizin örmeniz için size anlatacağım. Kolay ve pratik bir şekilde yapacağız. Bakın böyle yeleğimiz yakadan başlama. Yakadan başladım, aşağıya doğru indirdim. Yakadan başlama yelekler daha kolay ve pratik oluyor. Hani yapmak isteyenler için. Şimdi etekten başladığımızda bayağı bir oyalıyor. Çektim gerçi, öyle videolarım da var ama yakadan başlama her zaman benim tercihim. Bakın böyle güzel bir kenar tığlaması var. Şöyle etek uçları da bu şekilde ve tatlı mı tatlı bir yeleğimiz var. Şimdi ben bunu şu roba kısmını 3 milimlik bir tığ ile yaptım. Örnekli kısmını da 3,5 milimlik bir tığ ile yaptım. Bir tane de ip gitti. Bakın böyle bir tane ip, ipim 300 metre. Bağcığı ve pomponu da içinde bir parça bile ipi kalmadı. Tamamını kullandım ve bir ip gitti. 300 metrelik polosu bebek ipiyle yaptım. Hani eğer ki şey yapmak isterseniz, çünkü bu ip 300 metre. O zaman ne yapalım? Hadi örmeye başlayalım. Yalnız yine de siz hani belki biraz daha bol örersiniz ya da bir iki sıra daha eklemek istersiniz. İki ip alın. İki ipin kalanından da yine bir mesela bere yapabilirsiniz, bebek beresi, bebek patiği yapabilirsiniz. İpinizi değerlendirirsiniz. Zaten şu kenardaki o videomda söyledim. Şu kenar tığlama benim kendi eklediğim, benim hani ekstra eklediğim bir şey. Bunu eklemezseniz yine yani bir ip rahatlıkla yetecektir. Az laf çok iş. Hadi başlayalım. Zincirimizi çekerek başlayacağız. 70'e yakın zincir çekin. Bu yeleğimiz 6 ayda giydirmeye başlayacağımız bir yelek ve bebek büyür, yelek büyür, öyle söyleyeyim size. 6 ile yani 0-1 yaş arası bir yelek oldu. Bu ara biraz küçülteceğim yeleklerim. Yani 6 aydan 1 yaşa kadarlıkları anlatacağım size. Çünkü şeyde SMA'lı çocukların standında daha böyle bunlar daha iyi satılıyormuş. O yüzden biraz bu şekilde örmeyi düşünüyorum. Hani en azından satış yapılıp çocuklarımıza ilaç parası olsun. Bir nefes için çalışmaya devam.
Zincirimi böyle çok aşırı sıkı çekmedim. Bakın rahat bir zincirler çekerek başlayacağım. Bu zincirim yeterli. Zincirin fazlasını keseriz. Zaten şey yapacağız, ayarlayarak gideceğiz. Evet. Şöyle biraz daha yakına alalım. Şunu da geriye aldık mıydı bizim işimiz tamam. Şimdi 3 zincir bırakıp 4. zincirime batırarak bir trabzan yaptım. Sıradaki zincirime bir trabzan yaptım. Sıradaki zincirime toplamda 12 tane trabzan yapacağız ön için. Sağ köşeye kaçar tane yaptığımı yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bakın 12 tane yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tekrar ipimi aldım. Bu son battığım yere, son trabzanı batırdığım yere batarak buradan başlayacağım şimdi. Yine kol içinde 12 tane yapacağız. 12 tane kol ayrımı için 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane ön için, 12 tane kol için ayarladım. 1, 2 zincir çektim ve şimdi 24 tane trabzan yapacağız arka için. Yine son battığımız yere batalım. Şöyle bakın köşeler oluşturuyoruz. Buradan başlayacağız saymaya ve 24 tane trabzanımız olacak. 2, 3, 4, 5, 6. Burada da toplamda 24 tane arka için yaptım. Şimdi 2 zincir, 1, 2 zincir ve son battığım trabzana batarak 12 tane kol için trabzan yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi 12 tane de yine ikinci kolumuza yaptık. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2 zincirimi çektim. Şimdi son önü yapacağız. O önümüz için de yine son trabzanı batırdığım yere batırdım ve 12 tane trabzan yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12 tane de önümüz için yaptım ve yakayı başlamamız bitti. Fazla gelen zinciri bakın 1, 1, 2, üçüncüden tek dalından kestim. Şöyle şunu da içinden aldım ve burayı şöyle bakın sağlamlaştırdım ve burayı tığlarken kaybedeceğim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu iki zincirli köşe 4 köşemize kadar aralardaki yerlere teker teker batacağız. Birinciyi bıraktım, ikinciyle başladım. Birinci bu zincirimiz. Şimdi buradaki iki zincir olan yere kadar birebir batarak devam edeceğim. Yani saymanıza gerek yok. Hiçbir sayı yok burada. Sadece zincir yaptığımız yerlerin içinden devam edeceğiz. Şöyle bakın şimdi 12 taneye birebir batarak geldim. Şimdi bu zincirin içine bir trabzan, iki zincir, bir trabzan. Sadece bu sıramızda birerli artıracağız. Sonraki sıramızda 2 2 yapacağız. Şimdi bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yaptım. Bu köşede aynı, bu köşede, bu köşede. Bütün köşelerde aynı işlemi yapacağız. Bir yerde ne yaptıysak öbür yerde de aynısını yapacağız. Şimdi bakın bir kere daha göstereceğim. Bu aralara birebir batmamız gerekiyor.
Bakın şimdi iki zincir olan yere geldim. Burada yine bir trabzan zincirin içine bir, iki zincir, aynı yere bir trabzan daha. Yani burada yaptığım işlemin aynısını burada da yaptım. Ve öbür iki köşede de aynı işlemi yapıp sıramı tamamlayacağım. Evet, bakın sıramın sonuna geldim. 1, 2, 3. Çevirdim. Yine bu iki zincir olan yere kadar birinciye batmadım, ikinciye batırdım. Bu zincir tepelerinde bitişte kullanacağız. Çünkü zincirimizi de bir trabzan olarak saydık. Şöyle. Buralarda birebir batıyoruz. Ve şimdi iki zincir olan yere geldim. Bakın burada iki trabzan, bir, iki trabzan, iki zincir, iki trabzan. Bu iki zincirleri bire de düşürebilirsiniz. Hani ben biraz daha kapalı bir delik oluşsun istiyorum derseniz bu zincirleri, arada çektiğimiz iki zincirleri bir zincirli de çekebilirsiniz. Şimdi iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yaptım. Ve öbür üç köşede de aynısını yapacağım. Bundan sonra hep 2 2 yapacağız. Sadece ilk sıramdaki artırmayı 1 1 yaptım. Sonrasını 2 2 olarak tamamladım. 4 köşemizde de aynı işlemi yapacağız. Burada ikinci köşemde de göstereceğim. Ve bakın şöyle. Şimdi buraya iki trabzan, 1, 2 trabzan, 1, 2 zincir ve yine iki tane trabzan. Ve bu. Bakın. Şimdi dört köşemde de aynı işlemi yapacağım. Bundan sonraki artırmalarımı da böyle artıracağım. 2, 2, 2 olarak devam edecek. Yani 4 tane artırma yaptık. 4 de burada yapacağız. 8, 16 tane, her sırada 16 tane artırmış olacağız. Bakın şu trabzanlı sıramız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Toplamda 8 sıra yaptım. Şöyle. Bu 8 sırayı bütün köşelere 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan olarak gelelim. Sadece bir kere tek artırdık. Bunu yanıltmasın sizi. 8 sıra bu şekilde tamamlayacağız ve devam edeceğiz.
Evet, robamız hazır. Bakın şöyle göstereyim şeklini tam görmek için. Bakın katladım. Kol yerlerimi buradan katladım. Ve şöyle iki kanadı da bakın hafifçe üst üste geldi ve mükemmel bir görünüm elde etti. Şimdi burada tığımı yarım numara fazlalaştıracağım. 3 ile örmüştüm. Şimdi 3,5'a geçerek modelimizi kurmaya ve kollarımızı da ayarlamaya başlayacağız. 1, 2, 3 zincirimi çektim. 1, ikinciye batırdım. Şöyle. Ve buraya şöyle bakın. 3 tane kenar için bırakacağız. Kenar patı için. Ve şimdi örneğimizin ilk zeminini hazırlayarak devam edeceğiz. Başta bakın birinciye değil ikinci trabzana atladım ve buraya bir tane trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Aynı yere tekrar batırarak bir V oluşturdum. Tekrar ipimi aldım. 1, 2, üçüncüye batarak bir V yapacağız buraya da yine. 1, 2 zincir. Aynı yere bir kere daha batırdım ve bir V daha oluşturdum. Alttan 1, 2 bıraktım üçüncüye bir trabzan. 1, 2 zincir. Aynı yere bir tane daha trabzan. Alttan 1, 2 bıraktım üçüncüye bir trabzan. 2 zincir, bir trabzan. 1, 2, üçüncüye batırdım. Bir trabzan. 1, 2 zincir ve aynı yere bir tane daha. Bu sıramızı böyle ilerleteceğiz. Kol da dahil olmak üzere. Şöyle. Bakın. Zincirin içine de bir tane V yapacağım. 1, 2, bakın. 2, 1, 2 bıraktım üçüncüye. Kola geldim. Bakın kolu da götüreceğiz şimdi buradan. Sonra kenar tığlamasını da yapacağız. Ve böyle ayarlayarak ilerleyeceğiz.
Buraya kadar geldiğimde bakın goldayım. Şöyle yine burada iki taneyi atlayıp üçüncüye battığımda aynı şekilde denk geldi. Olur ya, sayınız fazla denk gelir, az denk gelir. Burada bir ufak ayarlama yapabilirsiniz. 1, 2, üçüncüye batarak şimdi devam edeceğim. Ve bu sıra bu şekilde tamamlanacak. Sıramızın sonunu da yine 3 trabzan olarak bitireceğiz. Bir trabzanımız da her zamanki gibi zincirin üzerine olacak. Bakın. Şöyle. 3 trabzan olarak bitirdim. 1, 2, 3. Örgümü çevirdim. Yine bu kenardaki 3 taneyi yapalım. Zincirle birlikte 3. Dur kızım. Şöyle. Şimdi örneğimiz, şöyle biraz sarayım. Şöyle bakın. Örneğimizi bu V'lerin içine yapacağız. Birincinin içine bir trabzan. Tekrar bir tane daha trabzan. 1, 2 zincir. Aynı yere bir tane daha ve bir tane daha, toplamda buraya 4 tane trabzan yaptık. Örneğimiz bu. Öbür V'nin içine 2 trabzan. Bakın. 2 zincir, 2 trabzan. 1, 2. V'lerin içine 2 trabzan, 1, 2 zincir, 2 trabzan. Bakın. V'nin içine 2 trabzan, yeme kızım ipimi, yeme. 2 zincir, 2 trabzan. Bakın. Burada kolu ayıracağız. Pardon, şöyle. Bakın. Hepsine aynı işlemi yaptım. Ayağını bırak, ayağını bırak. Şimdi bakın geldik, koltuk altına geldim.
Duman bir git hadi. Ve şimdi bu koltuk altındaki bakın tam araya artırma yerinin içine de bir tane V yapmıştık. Şimdi bu V'yi de alacağız. Etek ucuna, yani koldan ayıracağız. Şöyle bakın, bunu tam yaptım. Buraları bıraktım ve yine buradaki zincirimin içindeki yaptığıma bakın, bunun içine yine tam örneğimizi yapacağız. 2 trabzan, 1, 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Bakın şöyle. Kol yerini ayırmış olduk ve burada önü tamamlamış olduk. Şimdi arkayı aynı şekilde örüp o öbür kolu da aynı tamamlayacağız. Şimdi bütün V'lerimizin içine 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yaparak öbür kol ayrımına kadar arkayı örelim. Bakın öteki kol ayrımına da geldim. Şöyle buradakini yaptım. Bakın artırma yerinin içine hemen bu kolu buradan bıraktım ve öteki artırma yerinin içine de yine tam bir örneğimi yaptım. Ve bu kadar. Şimdi sıramızı aynı şekilde tamamlayacağız. Bakın. Evet, sırayı tamamladık. Kurulumumuzu yaptık. Çok cici olacak teyzeleri bu yine. Hemen kenar patını yapalım. 3 trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 çevirdim. Örneğimiz zaten iki sıradan oluşuyor. 1 ve 1 de bu sıra. Şimdi V'leri yapacağız ve dümdüz alıp başımızı gideceğiz. Bakın. Yine sadece iki zincir olan yerlerden. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan. Öbürüne geldim. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan. Öbürüne geldim. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan. Bu yeleği bir karıştan biraz kısa da yapabilirim. Hani 6 aylık bir bebek için yapacağız. 1 yaşına kadar giyebilir. 6 aylıkken giydirmeye başladığınızda 1 yaşına, 1,5 yaşına kadar gider. Şöyle söyleyeyim size, bebek büyür, yelek büyür. Bakın bu sırada hep V'ler, öbür sırada 2 trabzan, 2 zincir.
Şöyle. Şimdi koltuk altına geldiğimizde burada şaşırmayın. Direkt geçiş yapacağız. Yani artık örnek zeminimizi hazırladığımız için bakın. Burada öbürüne geçeceğim. Yani burası tamam böyle. Bakın. Tamamen bu. Şimdi bir sırada ve bir sırada bu. Bir sıra ve bir sıra çoklu trabzanlarımızı yaparak sıramızı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bakın örnekli yerim yine bir karış oldu. Şu kenarını yapmak için burayı da böyle yaptığım için yine bir karışı buldu. Bakın şimdi V'lerimi yaptım. Burada kenar tığlamasını yapmaya başlayacağım. 1, 2, 3 şu kenarı tam olarak yapacağım. Bakın şöyle. Şimdi bu V'nin içine 4 tane trabzan yapacağım. 2, 3 ve 4. Şöyle. Bir zincir. Bu iki V'nin arasındaki boşluğa bir sık iğne. Şöyle. Bir zincir. Hemen sıradaki V'nin içine 4 trabzan. 1, 2, 3 ve 4. Bakın. Bir zincir. 2 V'nin arasındaki boşluğa bir sık iğne. Bir zincir. V'nin içine 4 trabzan. 1, 2, 3, 4. Bir zincir. Bakın 2 V'nin arasına bir sık iğne. Şöyle bir etek tığlaması olacak. 1, 2, 3, 4. Bir zincir, 2 V'nin arasına bir sık iğne. Bakın. Çok güzel durdu. Bütün kenarı, etek ucunu böyle tığlayalım. Evet, tüm eteğini tığladım. Bakın burada başladım ve burada bitirdim. Şöyle. Şimdi bu kenarı da yukarıya doğru tığlayacağım. Yalnız tığlamadan önce bakın ipimiz bu kadar kaldı ya. Şimdi şöyle ipinize bir bakın. Mesela ben kolları da tığlar diye düşünüyorum ama önce ipimin üst kısmındaki yerden ipi alıp önce kolları tığlayacağım. Sonra kalan ipime bakıp kenarları yapacağım ona göre. Şöyle şuradan bakın burada kenarda aynı yuvaları buraya da yapmıştık. Sadece koltuk altında yok. Şöyle buraya ipimi tutturacağım. Aldım ipimi bir kere bağlayacağım. Şöyle.
Hemen yine buraya taktım. Bakın. Şimdi şurada ara boşluğa 4 tane yapalım. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Bir zincir çekip hemen şu öne yeniden yatırdım. Burayı dengeledim bakın. İpimi de aldım içeriye. Bir zincirimi çektim. Yine V'lerin içine 4'er tane trabzan yaparak iki kolu da böyle tamamlayacağım. Ve kalan ipime de bakıp ona göre devam edeceğim. Önlerde de aynı tığlamayı düşündüğüm için. Evet, kolları tığladım. Bakın şimdi ipim yetecek gibi. Eğer bu da tabii tercihinize bağlı. Bakın burayı tığlamayabilirsiniz. Böyle üst üste getirip düğmelerde dikebilirsiniz ya da tığlayabilirsiniz. Ben biraz daha şirinleştirmek için aynı tığlamayı burada da yapmak istiyorum. Şöyle bir zincir çektim. Bakın iki trabzanın batırdığımız yer, şu aradaki boşluğuna 1, 2, 3, 4. Bir zincir. Bakın iki trabzanın batırdığımız yerine, boşluklara değil. Şöyle batırdığımız yere hemen buraya geldim. 1, 2, 3 ve 4. Bakın bir zincir, hemen trabzanın tepesine bakın. Bir zincir, sadece trabzan tepelerine, yani şurada bakın olan tepelere dörder tane yapıp kenarı yapacağım. Yakaya kadar aynı şekilde tığlayacağım. Bakın böyle duruyor burada da. Yakaya kadar geldim. Bakın sonuncuyu da böyle yaptım. Şimdi bu yakada tığlamayı sadece sık iğne olarak devam edeceğim. Yani hepsinin şöyle arasından batarak, çok sıkı yapmayın. Normal bir şekilde tığlayarak öbür öne doğru gideceğim. Bakın şurayı hem düzeltmiş olduk. Daha düzgün görünecek böyle. Hem de bakın. Şimdi buraya kadar gelip buradan da aşağıya ineceğim ve tığlama işlemini bitireceğim.
Evet arkadaşlar, tığlama işlemimiz de bitti. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel bir yeleğim oldu yine. Çok sevdim ve severek ördüğüm yeleklerden birisi oldu. Şöyle göstereyim. Kenar tığlaması kendisi çok kibar ve cici. 6 aylıktan başlayıp 1-1,5 yaşına kadar giydirebileceğiniz ölçülerde yine. Çünkü çok ufak değil. Evet, kalan ipimle de bağcığını yapacağım, pomponlarını yapacağım ve örgümü tamamlayacağım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.